Malum önümüzde bir seçim var. Dolayısıyla bu seçime yönelik çalışmalarımız da devam ediyor bizim. Bu çerçevede de siz değerli hemşerilerimizi ziyaret etmek, onlarla hasbihal etmek, yarenlik etmek, tanımayanlarla tanışmak, işte dertlerini dinlemek, biz de meramımızı anlatmak için huzurunuzdayız. Tabii bu arada soru soran arkadaşlarımız da olursa elimizden geldiğince onların da sorularına cevap vereceğiz. Bunları baştan ifade ettikten sonra, şimdi değerli hemşerilerim, malumlarınız bu Türkiye'de her zaman bir şeyler bularak bu halkımızı, insanlarımızı, hemşerilerimizi mutlak surette bir şekilde birbirine zıt etmeyi başardılar. Bunu kimler başardı? Bunu bir dış güçler başardı. Emperyalist kuvvetler başardı. Bir de Türkiye'de malı götürenler başardı. Yani bir şekilde işte iki komşuyu birbirine, hatta bir evde iki kardeşi birbirine düşürebilecek kadar da ileri gittiler. Bunu nasıl yaptılar? Sağcı solcu dediler, yaptılar. Bunu Alevi Sünni dediler, yaptılar. Bunu Kürt Türk dediler, yaptılar. İşte bunu mezhepli mezhepsiz dediler, yaptılar. Bir şekilde başardılar. Ama artık görmemiz lazım ki bizi yüz senedir böyle kandıra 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 devletimizi borçlar altına soktular. Milletimizi birbirine düşürdüler, sıkıntıya soktular. Bu ekonomik problemler de bizim cebimize, boğazımıza, soframıza, evimize yansıdı. Artık Türkiye hem ekonomik olarak hem sosyal olarak hem de efendim Türkiye'de kendi içinde barış olarak neredeyse bitme noktasına geldi. Ama çok şükür ki insanlarımız artık bunu gördü ve görüyor. Bundan sonra bizi bölmeyi başaramayacaklarına ben yürekten inanıyorum. Çünkü bundan üç beş sene veya on sene evvel diyelim ki böyle seçim çalışmalarında ne Altınbaşak gelir diyelim Üzümlü'de bir şey konuşabilirdi, ne de Üzümlü gelir Altınbaşak'ta konuşabilirdi. Yani şu tablo, şu mutluluk verici tablo bizim Türkiye'nin geleceği bakımından en önemli husus. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak rahmetli başbuğumuzun başlattığı bir proje vardı. O diyordu ki Türkiye'de biz iş barışı sağlayıp bütün insanlarımızla birbirimize güven, arkamızı birbirimize döndüğümüz zaman ne oluyor demeden bir arada yaşayabildiğimiz zaman biz büyük ülke oluruz. Aksi halde birbirimize sırtımızı dönemezsek, birbirimize güvenemezsek, birbirimizle hemdert olamazsak bizim büyük ülke olmamız mümkün değil. Niye? Çünkü biz burada birbirimizle uğraşıp enerjimizi tüketirken birileri Enerji kaynaklarımızı tüketiyor, yeraltı kaynaklarımızı tüketiyor, ekonomimizi tüketiyor, ürettiklerimizi tüketiyor, bir şekilde götürüyor. Dolayısıyla biz de buradan hareketle Türkiye'de M H P olarak bütün vatandaşlarımızla bu topraklar üzerinde yaşayan her kim olursa olsun, dini, dili, ırkı, mezhebi, efendim neyi ne olursa olsun, bu ülkede hep birlikte birbirimize güvenerek yaşamamız gerektiğine inanıyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz. Bundan sonra her ne surette olursa olsun, kim olursa olsun, eğer ben bu ülkeyi seviyorum ve bu memlekette yaşamak istiyorum diyen herkes bizim kardeşimizdir. Bunu böyle bilesiniz. Bizim asla Kürdünen, Türkünen, Ermeniyle, Yahudiyle, bilmem neyle bir problemimiz yoktur. Bizim bir problemimiz varsa bölücülük yapan, efendim Kürtçülük, Türkçülük, Ermenicilik, Yahudicilik bilmem nelek yapıp bu memleketin kaynağını da, bu memleketin insanını da birbirine düşürüp malı götürmeye çalışan veyahut da yabancılara peşkeş çekin, çekmeye çalışanlarla bizim mücadelemiz. Ben inanıyorum ki şurada Altınbaşaklı hemşerilerimin de hepsinin aklında ve beyninde bu var. Kim ki bizi bölmeye çalışıyor, kim ki bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor, o bizim en büyük düşmanımız. Öyle mi değil mi? Evet.
Şimdi bizim bayrağımızda.
Dolayısıyla biz birlik beraberlik içinde olursak, bizim ne bayrağımıza dokunabilirler, ne toprağımıza dokunabilirler, ne sınırlarımıza dokunabilirler, ne de kaynaklarımızı elimizden alabilirler. Bakın, bir başbakanımız var. Yani evlere şenlik. Başbakan demeye bile insanın dili varmıyor. Niye varmıyor? Çıkıyor diyor ki efendim Türkiye'de otuz altı tane etnik grup yaşıyor. Ya Allah'tan kork, sen bir memleketin başbakanısın kardeşim. Etnik gruptan sana ne? Bütün bu insanlar senin, bu memlekette yaşayan bütün insanlar senin vatandaşın değil mi? Yani ey vatandaşlarım diyecek yerde ey otuz altı tane etnik grup mu dememiz lazım?
Nereden çıktı?
Ya bu herkes, bu herkes bu memlekette yaşıyor ve insan. Bu memlekette bir pasta üretiyorsak esas olan bu pastayı bütün insanlarımıza eşit, adil bir şekilde dağıtabilmek ve herkesin hakkını adil bir şekilde kendisine iade etmek. Bütün mesele budur. Memlekette adalet eşit dağıtılmazsa, sosyal gelir eşit dağıtılmazsa, insanların davran- birbirine davranışı eşit ve saygılı olmazsa elbette o memlekette barışı sağlayamayız. Aynı şekilde bu başbakan çıkıyor diyor ki Ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım. Büyük Orta Doğu Projesi ne değerli hemşerilerim? Amerika'nın planlayıp ileri sürdüğü Orta Doğu'da ve Türkiye dahil olmak üzere bu bölgede yirmi iki devletin sınırlarının değişeceği bir projedir. Bu projenin amacı Büyük İsrail ve Amerika'nın gelecekteki enerji kaynaklarını kontrol altına almasıdır. Amerika kendi çıkarları için bu bölgede işte Irak'ta yaptıklarını yapmak suretiyle, bakın oraya gelirken yok nükleer bomba var dediler, işte insanlara zulmediliyor dediler. Peki ben şimdi size soruyorum. O Irak'taki insanlara Saddam mı büyük zulüm yaptı, bunlar mı? İki senede bir milyon tane adam öldürdüler. Saddam'ın öldürdüğü adam sayısı belki beş bindi. Ha onun yaptığı doğru muydu? Asla doğru değildi. Ama bunlar onun yüz bin katısını yaptılar. Yazık, günahtır. Şimdi aynı Amerika bu yirmi ülkenin sınırlarını değiştirecek. Efendim bölgedeki enerji kaynaklarını kontrol altına alacak. Bu bölgede insanları birbirine kırdıracak. Efendim kendisi de malı götürecek. Aynı Türkiye'de birileri nasıl ki vergi borçlarını bir buçuk katrilyondan iki yüz elli milyara düşürüyor. Nasıl ki devletten aldığı milyar dolarları götürüyor, efendim yatırım yapıyormuş gibi cebine indiriyor ve daha sonra da bu milyar dolarlar sizden, bizden, memleketimizden, hemşerilerimizden toplanan vergilerle ödenmeye çalışılıyor. Bu memleketin dört buçuk senede toplam iki yüz on milyar dolar olan borcu bugün dört yüz yirmi milyar dolara çıkmıştır. Bu Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan toplam borç dört senede iki katına çıkarılmıştır değerli hemşerilerim. Bu paralar yandaşların hesaplarına gitmiştir, yandaşların ceplerine girmiştir. Bu memlekette kasaplar, manavlar, çakallar bilmem müteahhit olmuştur. Asla bilgisi olmadan, tecrübesi olmadan, mühendisliği olmadan çeşitli yerlerde inşaatlar, yollar bilmem neler yandaşlara peşkeş çekilmiştir. Bu memleketin kaynakları israf edilmiştir. Dolayısıyla bütün bunları göz önüne almak suretiyle ben de sizin bir evladınız, bir kardeşiniz olarak şu Üzümlü'de beş sene ben çalıştım. Buraya da belki yüzlerce defa gittim geldim. Siz de oraya gelmiş gitmişsinizdir. Zannediyorum beni de tanımışsınızdır. Bir de Hasan ağabeyimiz var. Birinci sırada milletvekili adayımız. Senelerdir bu memlekette tüccarlık, efendim petrolcülük, hayvancılık, çiftçilik yapmaktadır. Allah'a çok şükür. Bir arkadaşımız da Tercanlı.
Köy hizmetlerinde şube müdürüydü. Onu da bu su, yol çalışmalarından mutlaka tanırsınız. Üç tane kardeşiniz olarak karşınızdayız. Ve bu memleketi sahiplenmek, bu insanlara hizmet etmek, bu insanların malını, mülkünü, efendim gelirini, vatanını korumak için karşınızda olan bu kardeşlerinize sizin hepinizden destek bekliyorum. Üzümlü olarak bugün köylere de gittim. Oralarda da yine böyle dostlarla yarenlik ettim. Üzümlü olarak şu birliğimizi bir gösterip şu belayı da yirmi iki Temmuz'da başımızdan atmamıza bize yardımcı olmanızı, destek olmanızı bekliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.